Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle günlük ders çalışma rutinimi paylaşacağım. Bugünkü ders çalışmamda bir fen yayınlarını kullanmak istedim. Hadi matematikten başlayalım. Matematikten uzunluk ve zaman ölçmeyi çözeceğim. Kontrol ederken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sekiz soruluk testimi bitirdim. Şimdi kontrol edelim. Kontrol etmek için mor highlighter'ımı kullanacağım. Şimdi bakalım. Birinci sorumuzun cevabı A. İkinci soru, sorumuzun cevabı C. Üçüncü ve dördüncü sorumuzun cevabı A. Beş ve altıncı sorumuzun cevabı D. Yedinci sorumuzun cevabı C. Sekizinci sorumuzun cevabı A'ymış. Ben yanlış yapmışım bunu. Evet arkadaşlar, matematik testini bitirdim. Şimdi fene geçelim. Fenden ışığın yayılması konusunu çözeceğim. Kontrol ederken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, on soruluk testimi bitirdim. Şimdi kontrol edelim. Kontrol etmek için mavi highlighter'ımı kullanacağım bu sefer. Bu test yirmi dördüncü testimizdi. bir A, iki B. Birinci sorumuz doğru, ikinci sorumuz da doğru. üç D ve dört D D. Üçüncü sorumuz yanlış. Dördüncü sorumuz doğru. Beşinci sorumuz C, altıncı sorumuz B. beş, beş ve altıncı sorumuz doğru. Yedinci sorumuz D, sekizinci sorumuz C. Bu iki soru da doğru. Dokuzuncu sorumuzun cevabı D, onuncu sorumuzun cevabı A. Bu iki sorumuz da doğru. Ve şimdi sosyal bilgilerimize geçelim. Sosyal bilgilerden temel haklarımızı öğrenelim. Bayrağımız ve İstiklal Marşı konusunu çözeceğim. Kontrol ederken görüşmek üzere. Türk bayrağı ulusumuzun bağımsızlık ve milli birlik beraberliğinin önemli sembollerinden biridir. Evet arkadaşlar, yedi soruluk testimi bitirdim. Şimdi kontrol edelim. Kontrol etmek için kırmızı highlighter'ımı kullanacağım. Koyalım. Bu otuz dördüncü test. Burada. Birinci ve ikinci sorumuzun cevabı B. Bu iki soru doğru. Üçüncü sorumuzun cevabı B. Dördüncü sorumuzun cevabı A.
Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz yanlış. Dördüncü sorumuz doğru oldu. Şimdi beşinci sorumuzun cevabı C, altıncı sorumuzun cevabı A. Bu ikinci sorumuz doğru. Ve son sorumuzun cevabı D. Bu da doğru. Şimdi arkadaşlar son e, dersimiz olan Türkçe'ye geçelim. Türkçeden yıl sonu tarama testinin iki sayfasını çözeceğiz arkadaşlar. Kontrol ederken görüşmek üzere. Aşağıdaki arkadaşlar kalır, D kusursuz dostlar, kusursuz kalır. Dünyanın dünyada kalır, D çıkarım yerinde kalır, D dünyada kalır, D çıkarım. Evet arkadaşlar, yıl sonu tarama testinin iki sayfasını bitirdim. Şimdi kontrol edelim. Kontrol etmek için işlerler kullanacağım. Bu iki sayfa yedi soru ediyor. Şimdi bakalım. bir D, iki A, üç C. Bu üç sorumuz doğru. dört B, beş A, altı D. Bu üç sorumuz da doğru. Ve yedi D. Bu da doğru. Evet arkadaşlar, Türkçe testimiz de bitti. Evet arkadaşlar, bugünün ders çalışma, yani ne kadar test çözdüm bunu bir defterime yazdım. Matematikten sekiz soru bir yanlışım var. Fenden on soru bir yanlış. Türkçe yedi soru yedi doğru yani full. Sosyalden yedi soru bir yanlış. Yani toplamda otuz iki soru üç yanlış, yirmi dokuz doğru var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.